Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, sıkıntı var mı? Sıkıntı var mı?
Şimdi
Ama biraz geriye alırsak, biraz, biraz, biraz geri. Lütfen bak.
Yardımcı olun.
Bak lütfen, lütfen biraz geri.
Biraz geride dikkat edin ambulans.
Ambulans gelecek şimdi, biraz geri bak.
Şimdi değerli arkadaşlar, Dilecik'te seçim çalışmasını yaptıktan sonra hareket ettik. Sayın Fakıbaba ile yolda telefonla konuşurken iki kez telefon kesildi. Yavaşlamışlar. Telefonla rahat görüşebilmemiz için Allah'tan yavaşlamışlar. Telefonla görüşürken kaza meydana geldi. Ve kendisinin e, iniltisini duymaya başladık. Normal konuştuğumuz Sayın Fakıbaba iniltisi geliyor. E, biz de bir ses geldi, bir gürültü geldi. Anladık kaza oldu diye. Hızlı bir şekilde dönüş yaptık. Hemen ambulanslara haber verdik. Yanımdaki şoför telefonu aldı. Herhalde bağırışımız aşırı aldı ve irtibat kurmaya çalıştık. Ee, on beş yirmi dakika içerisinde ambulanslar gitti ve şimdi hastaneye getirdik. Hayati bir tehlike yok diyor doktorlar. İnşallah iyi konuşuyoruz. Problem yok. Müsaade et hızlı. Rahat bırakmamız gerekiyor. Bir normale dönsün inşallah ziyaret yapalım. Rahat. Altı. Yaralı.
Bir açın. Açın.
Evet. Evet.
Nedir bu?
Hmm. Ee, maalesef böyle bir e, trafik kazası olayı yaşandı. E, şu anda çeşitli hastanelere altı yaralı e, kardeşimiz e, müşahede altına alındı. Bulunduğumuz hastanede e, milletvekili adayımız, milletvekilimiz Fakıbaba e, bu hastanede. E, diğer arkadaşlarım e, bir kısmı Balıklı e, Göl Hastanesi'ne, bir kısmı işte beş yüz yataklı hastaneye, bir kısmı da fakülte, bir arkadaş da özel hastaneye gönderildi. E, genel itibariyle hayati bir tehlike yok. E, ama vücutta travmalar var. E, kırık tespit edilememiş. E, bu travmalardan dolayı Bir yirmi dört saat kadar bir müşahede altında tutulması doktorlar tarafından uygun bulunuyor. Takibin, takip açısından. Biz e, Urfalılardan istirhamımız, değerli sevenlerinden, değerli arkadaşlarımızdan istirhamımız, e, hiçbir e, kardeşimiz hastaneyi zorlamaya kalkmasın. E, bu gece bu on saat, on beş saat neyse doktorların söyleyecekleri dilim kadar e, hastaları rahatsız etmemiz bir görüş yasağı koyuyoruz. Başta biz olmak üzere e, görüşmeyeceğiz. Ama hayati bir tehlikenin olmadığını altı arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Kaza çok e, ciddi bir kaza ama çok şükür ki neticesi itibariyle hayati tehlike arz eden bir durum söz konusu değil. Sizlerden istirhamımız e, hastaneyi ve dolayısıyla hastaları görme konusunda bir zorlamaya girmeyelim. Ona müsaade kesinlikle edilmeyecek. İnşallah yarından sonra e, bu imkanda olacak. Yarından sonra hep beraber ziyaret ederiz. Şimdi hastaya yapılacak en büyük iyilik ziyaret etmemek. En büyük iyilik bu. O iyiliği de arkadaşlarımıza yapalım diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepimize geçmiş olsun.
Kaza olduğu esnada siz telefonla
Ka- kaza sebebi nedir Sayın Bakanım?
Sırayla arkadaşlar, sırayla. Pardon. Otobana, otoyola çıkan, e, ara yoldan çıkan bir araç e, arabanın önüne çıkıyor. Tesadüfen o esnada konuşuyor olmamız, Fakıbabayla biz telefonla konuşuyor idik. E, hızı da düşürmüşler. O konuşma kesilmesin diye birkaç kez kesilmişti. E, biraz hız düşük olduğu için e, çok şükür ki daha büyük bir, daha kötü bir sonuç e, doğmadı. Onun da biraz etkisi olmuş. Arkadaşların, arabadakilerin ifadesine göre. E, ama otoyola çıkan bir araç, aracın önüne çıkan bir araç e, buna neden oluyor. Bunlar tabii yetkili arkadaşlar şu anda inceliyorlar. Detaylı teknik olarak sizlere izah ediyorlar.
Siz kaza kaza sesini duydunuz mu? Yani o kaza anında konuşuyordunuz.
Yani şimdi ben e, araçla, telefonla konuşurken yarınki programlar, Bilecik çalışmalarımızla ilgili değerlendirmeler e, yapıyordu.
Hı hı.
Sayın Fakıbaba beni aradı.
Hı hı.
Hatta yarın buluşalım, yarın filan saatte bir toplanmamıza fayda var şeklindeki sohbetimiz esnasında e, bir anda bir e, çarpma sesi e, ve ses kesildi. Telefon açık. E, Sayın Fakıbaba'nın inilti sesleri ile karşı karşıya kaldık. Bir beş dakika kadar işte il başkanımızla beraber e, çok e, telefonda bir acaba muhatap bulur muyuz diye uğraştık. Yalnız sesler geliyor, yaralı sesleri. E, bir müddet sonra şoförü telefonu aldı yerden. Demek ki ses duydu. Onunla e, görüşmeyi devam ettirdik. Yani uyumamaya, uyutmamaya için bir taraftan Fakıbaba'ya telefon uzatıyor, bir taraftan kendisi, bir taraftan diğer yaralı arkadaşlarla sürekli yirmi dakikalık bir telefon trafiğimiz oldu. Ambulanslar her taraftan ulaşınca da hızlı bir şekilde hastaneye ulaştırdık.
İlk müdahaleyi siz yaptınız yani.
Müdahale demeyelim de yani maalesef böyle bir şey oldu.
Yani.
Belki konuşmanın da bir e, telefonla görüşmenin de bir hızı kesme açısından inşallah faydası olmuştur. Ama çok şükür e, kaza otoyolda sıkıntılı bir e, durum, daha e, kötü şeyler olabilecek bir şey var. Kazanın oluş şekli ve yerine baktığınız zaman ama çok şükür e, inşallah yarından itibaren e, normal hayata dönecek e, bir durum söz konusu doktorların ifadesine göre. Hepinize geçmiş olsun.
Evet, teşekkür.